Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili aslanlar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Şubat ayına niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı arkadaşlar? Evet aslan burçları, neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum. Ve şöyle sizler de bir göz atın. Evet. Şimdi sevgili aslan burçları arkadaşlar, yani böyle sonuçlar aldığınız bir zaman mı diyeyim? Bir sınava girdiyseniz sonuçları belli olabilir. Bir iş görüşmesi yaptıysanız sonuçları belli olabilir. Sizin ya da ailenizden birisi böyle bir şeylerin sonucunu bekliyorsanız, evet, bir şeylerin sonucu belli olacak. Yalnız kararlar vereceksiniz. Yeni adımlar atacaksınız. Biraz hüzünlü gördüm, biraz da umutsuz gördüm sizi. Neden bu kadar umutsuzsunuz arkadaşlar? Aslında bu umutsuzluk şeyden de olmuş. Yani çok emek veriyorsunuz, çok çabalıyorsunuz ama emek verdiğiniz, çabaladığınız yerde kıymetiniz bilinmiyor. Yani şöyle, aslında geçmişte birden fazla kötü tecrübe yaşanmış gibi işle alakalı. Yani umudunuz bu yüzden kırılmış. Şimdi diyorsunuz ki böyle bir çaba harcadım, böyle bir emek verdim ama karşılığını alamadım. Çok çabaladım ama olmadı. Yani işle alakalı sanki arkadaşlar yıldırmış sizi bazı şeyler, bıktırmış. Ama şunu söyleyeyim, bu durum geçecek. Bu kasveti üzerinizden atacaksınız. Bir değil birkaç kez işle ilgili hayal kırıklığı yaşamış olsanız bile bu hep böyle devam edecek değil. Siz de biliyorsunuz. İşle ilgili yeni gelişmeler var. Şubat ayında, Mart ayında iş hayatınızdaki yeni gelişmeler sizi güzel, olumlu etkileyecek. Ve şunu söyleyeyim, bu defa aynı enerjide, aynı böyle heveste olun. Çünkü gözler çok üzerinizde olacak. Böyle bir toplantılara katılabilirsiniz, organizasyonlara katılabilirsiniz. Ya da yeni bir şey var. İşle ilgili çok gözler üstünüzde. Hani sizi olumlu yönde takip eden insanlar var. O yüzden aynı heves ve enerjide olursanız gerçekten bu defa güzel yükselişlerde yapacaksınız. Kağıt, evrak, düzen, bir şeylerin düzenlenmesi. Geçmişte bir şeylerin, bakın çok karmaşıklaşmış bazı şeyler, nasıl düzenleyeceğim dediğiniz şeyler. Toparlayacaksınız, düzelteceksiniz. Şöyle Şubat ayında başlayacaksınız bir şeyleri artık düzenlemeye, projelendirmeye ve tamamlayacaksınız. İş konularında size özellikle sorumluluklar yüklendiyse onları da doğru bir şekilde başaracaksınız zaten.
İkinci konu, en önemli konu aileniz. Aileniz içerisinde olan durumlar. Bir kere birisi var hanede ya da ailenizde. Gerçekten onun şu ara çok fazla sorunları, sıkıntıları var. Varsa çocuğunuz, yoksa kardeşiniz ya da ebeveynlerinizden biri de olabilir ama biraz sıkıntıları, sorunları, çözmesi gereken problemleri var. Onun gitgide sessizleştiğini görebilirsiniz. Biraz içine attığını fark edersiniz. Bunu değiştirmek istersiniz. Yani onun yanında olumlu bir destek olursunuz ve bir şeylerin değişimini sağlarsınız. Ailenin, aile içinin, bakın özellikle hanenin maddi konuları da sizi çok düşündürüyor. Maddiyatı ilk planda tutuyorsunuz bu aralar. Çünkü çok fazla ödemeler birikmiş olabilir, aksayan durumlar olmuş olabilir. Şubat'ta bunları birazcık daha toparlayacaksınız. Hani hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey yolunda gitmiyor, düzelmiyor falan gibi düşünceleriniz varsa Şubat'ta bir şeylerin düzeldiğini, değiştiğini, güzelleştiğini göreceksiniz sevgili aslanlar. Bakın güçlendiğinizi görüyorum. Eğer işinizde yükseliş düşünüyorsanız yükseleceksiniz. İşinizde başarı hedefliyorsanız başaracaksınız. Ve hane içerisinde de yine böyle birisinin başarıları var. Arka arkaya olacak olan başarıları var. Ve aslan burçları olarak arkadaşlar birisi var. Bakın burada biriyle yan yana gelmişsiniz. Buluşmuşsunuz, kavuşmuşsunuz da biri var mı aklınızda, gönlünüzde? Yan yana gelmişsiniz de iki kişi sizi uzaktan izliyor. Bu iki kişi, biri sizin tanıdığınız, biri onun tanıdığı olabilir. Ya da onun, yani sevdiğiniz insanın etrafından biri. Biri de sizin. Bakın siz buluşmuşsunuz, bir araya gelmişsiniz ama iki kişi uzaktan uzağa sanki o buluşmayı, konuşmayı takip ediyor. Bilmek istiyor. Arkadaşlar her şey, hayatınızda her şey ki özellikle özel hayatınızda her şeyi kim biliyorsa, yani bunda emin misiniz? İyi niyetli midir, kötü niyetli midir? Buraya biraz dikkat edin. Kötü niyetli olmaya da bilir ama bakın aranız bozuluyor sevdiğiniz insanla. Sürekli ardınızda birileri var sizin. Onun da var, sizin de. Bir kişi ya da birkaç kişi fark etmez. Yani sürekli bu ilişkiye bir şey var. Bir müdahale var dışarıdan. Bunu fark ediyor olabilirsiniz ya da fark edeceksiniz. Bu değişirse bu ilişki düzelir. Sadece size bu kadarını söyleyeyim. Hayatınızda, özel hayatınızda özellikle birbirinizle alakalı odaklanmanız lazım. Üçüncü kişi, üçüncü şahıs etkileri sizi negatif etkiliyor. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili aslanlar.
Bir taşınma olacaktı da vaz mı geçtiniz? Yani böyle bir taşınma durumundan vazgeçilmiş gibi. Aslında ertelenmiş diyebilirim. Tam anlamıyla vazgeçilmiş değil. Bir kağıt, evrak bir şey bekliyorsunuz ya da böyle bir tayin, atanma, onunla ilgili bir şey olabilir. Daha sonra eşyalar gidecek diyor. Bir taşınma durumu olacak. Bakın harfler var. S var, Y var, V var. İsminde, soy isminde bu harfler olan birisiyle alakalı diyor ki sıkıntıları bitecek bu kişinin, sizin yanınızda olacak diyor. Arkadaşlar burada bir araba var. Bakın küçük bir araba çıkmış. Eğer bir araba alma niyetiniz varsa bakın hanenizin önüne gelmiş. Geldi gelecek. Araba niyetiniz, araba isteğiniz gerçekleşebilir. Sorunlarınız, sıkıntılarınız bitiyor ama kime ne yazmayı düşünüyorsunuz siz? Söyleyemiyorum ama yazacağım duygularımı, düşüncelerimi diyorsanız bir mesaj mı yazıyorsunuz birine? Böyle uzun uzun bir şeyler yazıyorsunuz. Karşı tarafta aynı şekilde bir konuşma, yazarak bir konuşma olacak. Ama birbirinize sözsel anlatamadığınız birçok şey yazacaksınız. Böyle bir mesajlaşma, konuşma olabilir. Arkadaşlar çok da dikkat çekiyorsunuz, haberiniz olsun. Böyle bir değişiklik var sizde. Bu hem görsel anlamda bir değişiklik hem de hayatınızda genel anlamda güzel değişiklikler. Başarılarınız da sizin özgüveninizi yükseltiyor ve auranıza yansıyor, ister istemez sizi bir yükseltiyor. Nasıl desem yıldız gibi parlıyorsunuz arkadaşlar aslan burçları olarak. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.